Ya sen oradan gersen de olur. Bağlamana gerek yok. Gerilsin. Ben bağlayacağım diye uğraşma. Hocam ipi de al. Tamam.
Akıyor fena.
Tamam.
Buraları baktık da ettik ama bir daha bak.
Yine bir var. Ağaçların şeyin hep değil.
Oralara da bakarız ama oradan ilerisi de
Topları. Toplarım, çocuklarım yoksa topları da var, yastıkları da var. Her şey kendine diyor. Kendine diyor. Kendine diyor.
Bunlar elini çekti bunlara bak. Islak mendilleri de duruyorlar.
Islak mendili var.
Ne güzelmiş lan.
Evet, evet.
Ne diyeyim?
Muhtarım, bu kaza nasıl meydana geldi? Bir bilgi verir misiniz bize?
Efendim bu Deniz ailesi e, bizim mahallemizde yaşıyorlardı. Mahallemizden Bursa'ya gittiler iş icabı, çalışma iş icabıyla. Köyümüze, mahallemize gezmeye gelmişler. Mahallemizden dönüşünde köyümüze yedi kilometre e, ki yolda ne olduğunu bilmediğimiz e, takdirde işte bir şeye uçmuşlar, çaya uçmuşlar dereye. Şu anda işte e, AKOT, efendime söyleyeyim Balıkesir Daire Başkanlığı'nın dalgıçlar, belediyemiz, herkes çalışmaları sürünüyor. Cesetlerin ikisine ulaşıldı. Birisi yaralı, e, anneleri yaralı çocuklar. E, eş ve çocukların birisinin cesedine ulaştı. Çocukların birisi şu anda kayıp. Ara, çalışmaları e, da devam etmektedir. Yani sürüyor şu anda.
Köyünüzdeki vatandaşlar da arama kurtarma çalışmalarına yardımcı oluyorlar mı?
Evet, şu anda e, yaklaşık elli altmış kişi dere boyunda e, alev ve çenaşları karşılıklı otuzar kişi, yirmişer kişi gruplarla arama kurtar, e, arama çalışmalarına devam etmekteler.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Olunca araba muhtemelen ters geliyor. Taş çınar var mı? Bak çınar dalı geliyor. Bu çınar dalından oraya bir fırladığı arabayı dallarını kırarak ta buraya düşüyor. Gerçi onda da hepsi eksik.